Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba. Ali Baba'nın Fen Çiftliği'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar iki bin on altı yılı teog iki sınavında Nisan ayında yapılmış sınavda çıkmış sorularla beraberiz. Konumuz canlılar ve enerji, besin zinciri, fotosentez, solunum arkadaşlar. Bununla ilgili çıkmış örnek soruları paylaşıyorum sizinle. Ne diyoruz soruda? Şemada bir besin ağında yer alan canlıların yeri, yeri numaralı kartlarda belirtilmiştir. bir, iki, üç, dört diye numaralı kartlarda canlıları belirtmiş arkadaşlar. Bu canlılardan besin ağındaki rolü kartlara yazılacaktır. Buna göre enerji ihtiyacını sadece üreticilerden karşılamaktadır ifadesi kaç numaralı karta yazılmalıdır? Enerji ihtiyacını sadece üretici canlıdan. Bununla ilgili hatırlayın iki bin on beşte de bir soru vardı arkadaşlar. Hemen çıkmış sorulara bakarsanız, diğer paylaşımlarına bakarsanız görürsünüz. Birebir aynısı. Ha, sadece burada hayvanların ismi vardı. Burada numaralandırmış. Tek tek fark burası. Sadece enerji ihtiyacını üreticiden karşılayan canlı, yani sadece bitki yiyen canlıyı soruyor. Peki ben burada bu canlıların hangisinin bitki olduğuna karar vermem lazım öncelikle. Nedir arkadaşlar burada bitki ne kimdir? Tabii ki bir numaradır. Neden? Bakın güneş enerjisini kullanıyor, besin üretiyor. O yüzden bir bitkidir. Bana neyi soruyor? Sadece bitki yiyen canlı, yani sadece üretici canlı yiyen, enerji ihtiyacını sadece üreticiden karşılayan canlıyı soruyor. Hangisidir arkadaşlar? Bakalım. Şimdi bir. bire zaten bitki dedik biz. bir olamaz. bir zaten kendisi üretici. Sadece üretici yiyecek. iki. Bakın iki sadece üretici yiyor mu? Evet. Demek ki benim cevabım iki. üç demiş. üç. Üretici yiyor mu? Evet. Ama benim sorum ne? Sadece üretici yiyecek. Bakın üç hem biri yemiş hem ikiyi yiyor. Demek ki üç nasıl bir canlı arkadaşlar? Ee, serçe mesela. Serçe. Serçe hem böcek yer arkadaşlar hem de bitki yer. Ot yer değil mi? Yani sadece üretici canlıdan karşılamaz. Benim burada cevabım ne olacak arkadaşlar? Böcek. Yani sadece bitki yiyen canlı, sadece üreticiden enerji ihtiyacını karşılayan canlı ikidir. dört zaten hiç alakası arkadaşlar. dört hem iki hem de üçü yiyen bir canlı. Üretici yiyen bir canlı değil. Daha çok etçil canlıları, otçul canlıları yiyen bir canlı değil mi arkadaşlar? Anlaşıldı mı bu soru? Bu sorunun cevabı Bursa. Bu soruda geçen seneler hata yapanlar oldu. Basit bir soru gibi görünüyor ama hata yapanlar oldu. Dikkat edelim arkadaşlar. Böyle soruları iyi okuyalım. Bir sonraki soruya geçelim. Yine iki bin on altı yılı teog iki Nisan ayında çıkmış soru. Bir öğrenci bitkilerin gelişimine etki eden bazı koşulları araştırmak için aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Düzeneklerde saksı bitkileri toprak özellikleri ve miktarları özdeş olup hepsine aynı miktarda su vermektedir. Öğrenci bu düzenekleri kullanarak bir bitki türünün gelişiminde Işık, sıcaklık, su faktörlerinin hangilerinin etkilerini araştırabilir? Ben bir şey araştırmak istiyorum. Bu etkinin neyi? Işığı araştırmak istiyorum. Sıcaklığı araştırmak istiyorum. Suyu araştırmak istiyorum. Bununla ilgili demiştik ki ben bir şey araştırmak istiyorsam her şey aynı olacak, onu değiştireceğim. Arkadaşlar ben burada ışığın etkisini, sıcaklığın etkisini, suyun etkisini araştırabilir miyim? Tabii. Önce ışığa bakalım. Şimdi burada topraklar özdeşmiş. Aynı miktarda su varmış. Bakın burada önemli paragraf önemli. Bakın paragrafa dikkat edin. Paragraftaki bilgileri önce analiz edelim. Sonra soruyu çözelim. Saksı bitkileri, toprak özellikleri ve miktarları özdeş. Bitkiler özdeş, toprak özdeş, miktarları özdeş ve aynı miktarda su var. Peki değişen ne arkadaşlar? Bakın karanlık, aydınlık, aydınlık. yirmi beş derece, yirmi beş derece, beş derece. Yani ben burada ışığın etkisini gözlemleyebilir miyim? Gözlemlerim. Nasıl gözlemleyeceğim? Şu ikisine bakarsam arkadaşlar sıcaklık aynı. Biri karanlıkta, biri ışıkta. Her şey aynı. Sadece ne farklı? Işık farklı. O zaman ben bu ikisini seçerek ışığın etkisini ne yapabilirim? Gözlemleyebilirim. Peki sıcaklığın etkisini gözlemleyebilir miyim? Şunu kapatırsanız bakın arkadaşlar. Aydınlık aydınlık, ışık aynı. Her şey aynı. Sadece ne farklı? Sıcaklık. yirmi beş derece, beş derece. O zaman ben burada sıcaklığın etkisini ne yapabilirim? Gözlemleyebilirim. Peki suyun etkisini gözlemleyebilir miyim? Su soru işareti bakalım. Paragrafta ne diyordu? Aynı miktarda su verilmektedir. Hepsine aynı miktarda su vermişim. E hepsine aynı miktarda su verdiysem ben suyun etkisini nasıl gözlemleyeceğim? Gözlemleyemem arkadaşlar. Doğal olaraktan benim buradaki cevabım ne oldu? bir ve iki. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.